Melek.
Aysel teyze.
Kızım ne yapıyorsunuz siz burada? Kardeşini de almışsın yanına.
Şey, biz geziyorduk.
Geziyordunuz da bakkalın önünde niye oturuyorsunuz yavrum? Ha? Oy kuzum benim. Gözlerde boncuk boncuk. Ha? Hadi anlat kuzum benim.
Şey,
Küserim bak.
ya, ben kardeşime süt alacaktım.
Ee?
Param da yok. Bakkal amca zaten yazmadı deftere.
Yazmadı demek ha? Kör olasıca. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel. Gel, gel kuzum. Sen gel benim. Heh. Gel. Gel yavrum, gel. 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 Şşt. Bakkal efendi bana baksana bir sen. Gel yavrum. Sen bu çocuğa istediklerini niye vermiyorsun?
Sana ne ya? Sen misin buranın müdürü?
Allah'tan kork be. Kardeşine yiyecek alacak o.
Alacaksa parasını verecek. Bedava mı vereyim?
Benim hesabıma yaz.
Abla, senin hesap da az kabarık değil ha.
Ben her ay başı ödemiyor muyum? Ödüyorum. Sana ne benim kabarıksa kabarık? Kuzum. Ha söyle bakayım ne istiyorsun? Hadi.
Süt.
Hı. Hadi. Al bunu da. Al hadi. Bak hep kardeşin alacak halimiz yok değil mi? Bu da senin olsun.
Yok, ben istemiyorum. Teşekkürler Aysel teyze.
Oy o teşekkür diyen ağızlarını yerim ben senin. Teşekküre ne gerek var kuzum benim. Oy. Komşuluk bugünlerde belli olur. Değil mi? Hah, bak sen o zaman şunu al.
Yok, ben bir şey yemeyeceğim. Şey, kardeşime bir de bez alabilir miyiz?
Alırım tabii yavrum. Niye almayayım?
Hadi bakalım. Bugünü de kurtardın abla, sağ ol. Yarın ne yapacaksın? Biz olmasak ne olacak ha?
Sen ne öyle boş boş konuşuyorsun? Ha? Bela mısın sen? Şunu da koy. Tamam hiç şey yapma kuzum. Takılma yavrum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi güle güle. Heh, dur ben yardım edeyim.
Teşekkürler.
Bir şey değil yavrum. Bak dur yardım edeyim sen bırak. Heh, şuraya kadar getireyim. Hadi bakalım. Heh, hadi.
Teşekkürler. Ah, hoppa. Şimdi gidiyoruz.